Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la Başbakan Ersan Saner gerçekleştirdiği haftalık olağan görüşmesi sırasında Döveç, Noyanlar, Recaioğlu ve Tunalı gruplarının yetkililerini kabul etti. Kabulde konuşan Tatar, siyasette güçlü bir devlet için güçlü bir ekonomik yapı, refah seviyesi yüksek bir toplum yaratmak önemli ifadelerini kullandı. Başbakan Ersan Saner, Teknecik'te akaryakıt bitiyor şeklindeki söylemlerle ilgili endişe edilecek bir durum yok. Gemi temin edildi, 12 bin tonluk yakıt salı akşamı veya çarşamba sabahı adada olacak dedi. Ulusal Birlik Partisi Milletvekili Zorlu Töre, gençlerin Rum pasaportu alması eğilimini yadırgamadığını dile getirirken bunu siyasilerin yapmaması gerektiğini kaydetti. Millet Partisi Genel Başkanı Bertan Zaroğlu, üretimdeki aksaklık nedeniyle elektriğin dönüşümlü olarak kesilmesine tepki göstererek başka bir ülkede olsaydı ilgili bakan istifa ederdi. Arıklı mücahit olarak çıktığı yolda müteahhit oldu dedi. Maliye Bakanı Dursun Oğuz, Mart 2021'e ait ek mesailerin bugün ödendiğini duyurdu.